Bu servis kimin için?
Bilmiyorum, Sema Hanım koymamı istedi.
Günaydın.
Anne! Ya bu kadının burada ne işi var?
Sakin olun, bir şey olduğu yok. Özlem artık bu evde kalacak.
Ne?
Hala. Hala. Hala giriyorum.
Halan gitti.
Nereye gitti?
Dün gece Sema Hanım gelip halanı götürdü.
Sen de izin verdin öyle mi? Anne nasıl yaparsın böyle bir şey ya? Halama orada nasıl davranacaklarını bile bile nasıl izin verirsin? Ben halamı almaya gidiyorum.
Hayır Selim. Özlem seçimini yaptı. Madem o bebek bir Soyer olarak doğacak, annesine de iyi davranmayı öğrenecekler. Bu işin ucu da artık bize dokunmayacak.
Anne.
Selim, lütfen uzatma artık. Halandan çok daha önemli işlerimiz var. Şimdi çıkıp hazırlanalım. Önemli bir toplantımız var. Hadi.
Geç kızım şöyle otur.
Ay yok artık. Ne geçip oturması? Siz ne yaptığınızı zannediyorsunuz Sema Hanım? Yani gerçekten kendinizi aştınız.
Ya Sema Hanım ben gideyim. Kimsenin huzuru kaçmasın.
Yo, biz uzun zamandır huzursuzuz. Alıştık biz böyle iyi.
Anne sen ne yaptığını sanıyorsun? Delirdin mi sen?
Yo, gayet aklım başımda. Kızım otursana sen otur. Otur. Babanızı Cengiz öldürdü. Özlem'in karnındaki bebek değil. Bu bebek doğacak. Biz de üzerimize düşen ne varsa yapacağız. Bu konuyla ilgili bir kelime dahi duymak istemiyorum. Orhan.
Ne?
Anne. Ne? Babamızın katilinin kardeşine sahip çıkmaya kalkıyorsun. İyi peki tamam.
Ama ben buna ortak olmayacağım anne.
Şirkete geç. Herkes toplantıda olacak.
Çok iyi ya.
Melisa kalk anneciğim, hadi. Artık bu evde bize yer yok. Hadi kızım.
Hayır. Ben hiçbir yere gitmiyorum.
Anneciğim sen şokta mısın?
Yo. Ben gayet iyiyim. Hem de hiç olmadığım kadar iyiyim. Bak. Ne güzel işte. Bir kardeşim daha olacak. <laughs> Kaç aylık? Bebek diyorum bebek. Kaç aylık? Üç. Ha, yani... Yani Eylül'de doğacak o zaman. Ya Burcu ne olacak acaba?
Melisa. Kızım.
Ya ne var merak ediyorum.
Merak mı ediyorsun?
Evet. Ya bakma bana öyle, şokta falan değilim. İnsan bu ailede her şeye alışıyor. Bebeğin çok şanslı biliyor musun? Muhteşem bir aileye sahip olacak.
Melisa yeter.
Ne? Yalan mı? Biz muhteşem bir aile değil miyiz babaanne? Cengiz amca dedemi öldürür. Annem intihar etmeye kalkışır. Babam zaten ortada. Entrikalarımız, sırlarımız. Biz çok severiz birbirimizi şaşırtmayı. En büyük eğlencemiz de bu. Kim bilir daha, daha bilmediğimiz neler vardır. Ama tabii hepsi sırayla.
Yeter artık. Bırak şu fotoğrafları. Cengiz öldü. Yok.
Evet öldü. Ve hiçbir şey değişmeyecek. Adam babamızı öldürdü ya. Allah kahretsin.
Tamam kardeşim, tamam. Bak böyle kalsın istemiyorsun. Hiçbirimiz istemiyoruz. Ama şu an elimizden gelen bir şey yok. Şu toplantıyı bir atlatalım sonra konuşuruz, tamam mı? Güçlü olman lazım. Hadi topla kendini. Hadi.
Cengiz'in zimmetine geçirdiği paralar için hisseleri bize devredeceksiniz hemen.
Nasıl isterseniz.
Asla böyle bir şey olmayacak.
Anne.
Dedenin emeği onlar.
Tamam. O zaman masaya hemen yüz yirmi milyon koyun nakit.
Anne bir karışma. Sen tamam. Orhan. Hisselerimin hepsi sizin. Kabul ediyorum.
Ben böyle bir şeyi asla kabul etmiyorum. Yılların emeği onlar.
Haklısın Nilgün, yılların emeği. Ama senin bu emekte hiçbir katkın yok. Şu işi sakince halledelim diyorum ama olmayacak.
Bakın. Cengiz'in yaptığı şeyin affı yok. Keşke şu anda yaşıyor olsaydı da ömrünün sonuna kadar hapiste kalsaydı. Ama yok. Onun günahının bedelini ne oğlum ne de ben ödemeyeceğiz.
Peki ne yapmayı düşünüyorsunuz? Cengiz bizi zor duruma düşürdü. Bir çözümünüz var mı?
Var. Her şey kaldığı yerden devam edecek. Üstelik kimsenin cebine dokunmadan.
Siz bizimle dalga mı geçiyorsunuz? Arsaları ya da parayı vermediğiniz sürece bunun bir çözümü yok.
Ya ben biraz şirketi gezeyim dedim. Siz meğer burada toplantıya başlamışsınız. Hay Allah.
Kaya Bey, ne işiniz var sizin burada? Toplantı yapıyoruz şu an. Çıkar mısınız dışarı lütfen? Kaya Bey, dışarı çıkın dedim size.
Ben de bu önemli toplantının baş misafiriyim.
Kaya Bey, arsaları şirketin bu işteki ortağı olarak Soyer Mimarlığa devretmeyi kabul etti. Sanırım herkesin istediği olmuştur. Kimsenin bir itirazı yoktur.